Değerli arkadaşlar merhabalar. Öncelikle yayınları En Basit Fen konu anlatım videoları ile tekrar karşınızdayız. Bundan önceki videolarımızda birinci ünitemizi bitirmiştik. İkinci ünitemizde de hücre konusunu işlemiştik. Bu videomuzda sizlerle hücre bölünmelerine başlayacağız. Hücre bölünmeleri nasıl gerçekleşir? Hangi çeşitleri vardır? Ve mitoz bölünmeyi öğreneceğiz. Yine videomuzu izlerken, konuyu dinlerken kitabımızın üzerine küçük notlar alalım. Ee, önemli yerlerin altını çizelim veya fosforlu kalemimiz varsa tarayalım. Akılda kalıcılığı arttıralım. Şimdi hücre bölünmesi ne demek? Bir ona bakalım. Hücreler canlı yapılardır. Biliyoruz. Ve yeterli olgunluğa geldiklerinde, yani yeterli büyüklüğe ulaştıklarında bölünürler ve yeni hücreler oluştururlar. İşte bu olaya hücre bölünmesi denir. İki çeşit hücre bölünmesi vardır. Mitoz bölünme ve mayoz bölünme. Bugün sizlerle mitoz bölünmeyi detaylı bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi mitoz bölünme nedir? Ne demektir? Bir hücreden genetik olarak birbirinin aynısı, bakın bunun altını çizin. Genetik olarak birbirinin aynısı. Fiziksel olarak veya her yönden değil. Genetik olarak birbirinin aynısı, yani genetik şifre olarak iki yeni hücre oluşmasıdır. İki yeni hücre. Kaç hücre oluşur? Bunu kesinlikle unutmuyoruz. İki yeni hücre oluşur. Bakın bir hücremiz var. Daha sonra bölünüyor ve sonucunda iki yeni hücre oluşmuş oluyor. Peki mitoz bölünme hangi hücrelerde görülür? Unutmayın, bütün hücrelerde görülür. İnsanlar için konuşuyoruz. Bütün hücrelerde görülür. Bazıları hariç. Hangileri hariç? Çizgili kas hücrelerinde görülmez. Olgun alyuvar hücrelerinde görülmez. Retina hücrelerinde, gözün sinir tabakası hatırlayın, görülmez. Sinir hücrelerinde görülmez. Üreme hücrelerinde görülmez. Bunlarda mitoz bölünme yoktur. Hocam bunları nasıl aklımızda tutacağız? Şifremiz Karsü. Kars ilini hatırlayın. Kars. Sonuna Ü koyduk. Karsü. Kas hücreleri, alyuvar hücreleri, retina hücreleri, sinir hücreleri, üreme hücreleri. Bu hücrelerde mitoz bölünme yok. Peki mitoz bölünme sonucunda kromozom sayısı nasıl değişir? Ne olur? Değişmez. Kromozom sayısı sabittir. Bakın kromozomu şu ana hücremizde iki N olarak gösterdik. iki N kromozomlu bir hücre. Mitoz bölünme geçirdi. Sonuç olarak kromozom sayıları aynı kaldı. iki N hücremiz oldu. Bu iki N hücrenin de kromozom sayıları iki N'dir.
Peki mitoz bölünme ne işe yarar? Diyoruz mitoz bölünme, mitoz bölünme. Ne işe yarar bu? Tek hücreli canlılarda üremeyi sağlar. Nasıl? Şunun tek hücreli bir canlı olduğunu düşünün. Tek hücreli bir canlı. Bölündüğünde bakın iki tane canlı olmuş oldu. Tek hücreli yine iki canlı. O zaman canlı ne oldu? Üremiş oldu. Çok hücreli canlılarda ise, çok hücreli canlılarda ise üreme, büyüme, gelişme ve onarımı sağlar. Hocam bu ne demek? Bakın şimdi. Mesela bir gül bitkisinin dalını kırıp toprağa tekrar ektik. Gül çok hücreli bir canlıdır biliyorsunuz. Oradan mitoz sayesinde tekrar yeni bir gül olmuş olur. Yani sonuçta iki gül elde etmiş olurum ve üremeyi sağlamış olurum. Ne ile? Mitoz bölünme ile. Büyüme nedir hocam? Biz küçüktük. Zigot, embriyo, bebek diye geliştik. Yani büyüdük. Çocukluktan bu zamana kadar da hep büyüyoruz. Ne sayesinde? Mitoz bölünme sayesinde. Gelişme aynı şekilde. Onarım, bir yerimiz kesildi. Mesela yaralandı. Bir süre sonra orası iyileşiyor. Nasıl? Mitoz bölünme sayesinde onarım. Unutmuyoruz. Nasıl gerçekleşir peki mitoz bölünme? Bakın çekirdek bölünmesiyle başlar. Birazdan daha detaylı gireceğiz bu bölünmelere. Ve birbirini takip eden evreler vardır. Bu evreler sonucunda sitoplazma bölünmesiyle sona erer. Yani son olarak ne gerçekleşiyormuş? Sitoplazma bölünmesi. Peki insanlarda mitoz bölünme ne zaman gerçekleşir? Döllenme ile başlar. Döllenme ile başlar. Yani sperm ve yumurtanın birleşmesiyle başlar. Bakın burada zigot oluşur. Birleşmesiyle zigot oluşur. Mitoz olur iki hücre. Mitoz olur dört hücre. Mitoz olur sekiz hücre derken milyarlarca hücre ile biz meydana geliriz. Döllenme ile başlar mitoz bölünme ve ömür boyu biz ölene kadar devam eder. Unutmuyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik mitozun çekirdek bölünmesi evresine. Şurada gördüğümüz çekirdek bölünmesinin evrelerinin şeması. Şimdi tek tek bunlara bakalım. Bakın. Hücremiz dışındaki hücre zarı, ortasında bir çekirdek var. Hatırlıyoruz. Çekirdeğin içinde kromatin iplikler var ve sentrozomlar var. altıncı sınıftan hatırlayın. Şu an yediye geçti tabii. Biz yediden hatırlayacağız. Sentrozomlar hücre bölünmesinde görevli organeller.
Birinci evremizde hücre bölünmek için yeterli büyüklüğe ulaşmış olmalıdır. Ve bu evrede D N A kendini eşler. Ne demek D N A kendini eşler? D N A bölümünde görmüştük. D N A'nın kendini eşlediğini öğrenmiştik. Ee, D N A kendini eşledikten sonra iki yeni D N A oluşmuş olur. İki yeni D N A oluşmuş olur ve kalıtsal bilgi iki katına çıkar. Niye hocam? Ne gerek var buna? Çünkü şurada bakın hücre bölünüyordu. Bunda D N A iki katına çıkmazsa eğer bunlara aynı miktarda D N A gelmez. Yarım yarım D N A gelir. Burada iki katına çıktığı için bunlara da eşit miktarda gelmiş olur. Şöyle anlatayım size. Bunda iki tane D N A olsun. Eşlemeden önce iki katına çıktı. dört tane D N A oldu. Daha sonra bunlara iki iki paylaştırdı. Bakın bunun bölünmeden önceki haliyle aynı sayıda D N A'sı oldu. Hepsinde ikişer tane. Basit mantıkla bu. Tekrar gelelim evrelere. Birinci evrede D N A kendini eşledi. İkinci evrede yani burada kromatin ipliklerden kromozomlar oluştu. Ne demek? Bakın burada kromatin iplikler vardı çekirdeğin içinde. Onlar burada kromozomlara dönüştü. Hücre bölümünde anlatmıştık, hatırlayın. Kromozom neydi? Şöyle dört bacaklı kelebek gibi bir yapı. Buna kromozom diyorduk. Burada bakın kromozomlar meydana gelmiş. Daha sonra çekirdek zarı erimeye başlar. Şu çekirdek zarı bakın erimeye başlamış. Ve sentriyollerden, yani şunlardan, ikisine birden sentrozom diyorduk bunların. İ iplikleri oluşmaya başlamış. Aradaki bu ipliklere de İ ipliği diyoruz. Üçüncü evrede burada oluşan kromozomlar, çekirdek zarı eridi tabi artık. Dağıldı bunlar. İ iplikleri de bunları tutarak hücrenin ortasına şu şekilde dizer. Yani ekvator bölgesi deriz buraya. Dünyadan hatırlayın. Hücrenin ekvator bölgesine yani ortasına kromozomlar dizilir İ iplikleri sayesinde. Ve kromozomların en net görüldüğü evre bu evredir. Yani üçüncü evredir. Daha sonra dördüncü evrede kromozomlar birer bacaklarından bakın şu şekilde koparılarak karşıya çekilir. Bu bacaklara kardeş kromatitler deriz. Yani şu bir kardeş kromatit, şu bir kardeş kromatit birleşerek kromozom oluşturuyorlar. İşte bu evrede bu iki kardeş kromatit birbirinden koparılarak zıt kutuplara çekilir. Daha sonra beşinci evrede artık sitoplazma bölünmeye başlamıştır. Çekirdeğin şurası sitoplazma kısmı biliyorsunuz. Şey, hücrenin burası. Çekirdeğin dışında kalan kısım yani. Sitoplazma artık burada bölünmeye başlar.
Kromatin iplikler, yani kromozomlar tekrar kromatin iplik haline dönüşür. Aradaki şu iğ iplikleri kaybolmaya ve çekirdek zarı tekrar oluşmaya başlar. Bu evrede bittikten sonra burada gördüğümüz iki yeni hücre oluşur. Ve bu hücreler genetik olarak birbirinin aynısıdır. Bakın, genetik olarak diyorum, özellikle belirtiyorum. Çünkü bu hücrelerin organel sayısı farklı olabilir. Sitoplazma miktarı farklı olabilir. Büyüklükleri farklı olabilir. Ama genetik olarak birbirinin aynılarıdır. Şifre olarak. Şimdi gelelim mitoz bölünmenin sitoplazma bölünmesi evresine. Az önce dedik ki e, çekirdek bölünmesiyle başlar dedik, sitoplazma bölünmesiyle sona erer dedik. Yani son evremiz artık bu. Çekirdek bölünmesinin sonunda meydana gelir. İki hücremiz vardı. Hayvan hücresi ve bitki hücresi. Hatırlayın geçen derslerden. E, çekirdek bölünmesi hem hayvan hücresinde hem bitki hücresinde benzer şekillerde gerçekleşir. Benzer şekillerde tek bir fark var. Bakın. Sentriol dediğimiz arkadaşlar hayvan hücrelerinde bulunuyordu. Sentrozom, sentriol. Bunlar iğ ipliklerini oluşturan organeller. Hayvan hücrelerinde iğ iplikleri sentrozomlar yani sentriyoller sayesinde oluşurken bitki hücrelerinde sentrozom yani sentriol olmadığı için iğ iplikleri sitoplazmadaki proteinlerle oluşur. Çekirdek bölünmesindeki tek fark bu. Ancak sitoplazma bölünmesi tamamen farklıdır. Niye? Niye hocam? Çünkü hayvan hücresinde çekirdek, sitoplazma ve bir hücre zarı bulunur. Bitki hücresinde ise çekirdek, sitoplazma, şurada bir hücre zarı ve ekstradan bir de hücre duvarı bulunur. Şimdi hayvan hücresi ortadan boğumlanır. Yani kendini boğar, koparır ve iki tane hücre oluşmuş olur. Bakın, hayvan hücresi boğumlanarak sitoplazma bölünmesi gerçekleştirir. Ancak, ancak bitki hücresinde hücre duvarı olduğu için, yani sert, dayanıklı bir yapı olduğu için bu kendini boğumlayamaz. Ortadan ikiye sıkamaz. O zaman ne yapar? Kendini ortadan sindiren bir enzim üretir. Ve buna biz ara lamel oluşumu deriz. Burada ara lamel oluşur ve bu ara lamel sayesinde hücre ikiye bölünür ve iki yeni bitki hücresi oluşmuş olur. Yani özetleyecek olursak sitoplazma bölünmesi hayvanlarda, hayvan hücrelerinde boğumlanarak bitki hücrelerinde ara lamel ile meydana gelir. Evet arkadaşlar, hücre bölünmelerinden mitoz bölünmeyi burada bitirdik. Bir sonraki videomuzda mayoz bölünmeyi işleyeceğiz. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.